Aslan'ın evine gidince ne bulmayı umuyorsun Asiye?
Bilmiyorum, bir ipucu, iz, bir şey yani.
Sence Aslan arkasında iz bırakacak kadar salak bir adam mı?
Çetin, şansımızı deniyoruz. Allah Allah ya.
Tamam hayatım, tamam. Bulacağız bebeğimizi, merak etme sen.
Allah kabul etsin Hacer ablam. Taylan Bey için mi?
Ne yapayım Zeynep? Bir tek bu geliyor elimde.
Ben de çok üzüldüm. İnşallah ölmez.
Daha geçen arkasından iş çeviriyordun adamcağız.
Öyle deme Hacer abla. Ben de çok ekmeğini yedim bu evin. Ben bakarım.
Şu valizlerimi yukarı taşı.
Ben burada çalışmıyorum. Hacer ablayı çağırayım.
Madem işten ayrıldın niye buradasın hala?
Ayrılmadım, kovuldum. Hale Hanım'la görüştüğümü duyunca Taylan Bey beni işten kovdu.
Ha. Tamam. Ben de seni geri alıyorum. Taşı hadi.
Gerçekten mi?
Evet. Ha, bir şey isteyeceğim senden.
Yapabileceğim bir şeyse buyurun memnuniyetle.
Yaparsın yaparsın. Hep yaptığın şey zaten.
Vallahi bu kadının suskunluğu da ayrı korkunç. Konuşması da. Baksana orada öylece oturuyor. Yazık şu insancıklara. Nasıl bir manyağın yanında olduklarını bilselerdi ne derlerdi acaba? Hakikaten öyle. Bu nasıl böyle rahat rahat dolaşıyor?
Taylan için izin aldılar herhalde. Ne var Zeynep, ne istiyorsun?
Merhaba Hale Hanım. Ben Yalı'ya geri döndüm.
Ne yapayım?
Ömer Bey beni işe aldı. Belki bilmek istersiniz dedim.
Nasıl yani?
Artık burada kalacakmış. Yalı'da yani. Görüşürüz Hale Hanım.
Ne dedi?
Şaşırdı, bir şey demedi.
Güzel. Şimdi git bana bol köpüklü bir kahve yap. Hacer Hanım'a da söyle akşama kadın budu köfte alırım.
Nasıl isterseniz Ömer Bey.
Bak kızım, bu Ömer bir şeyler planlıyor. Taylan'ın öleceğini anladı ya, hemen onun yerine kurulacak, göreceksin bak. Ay, Taylan ölürse ne olur bilmiyorum.
Anne ne dediğinin farkında mısın?
Ay kızım ben ihtimallerden bahsediyorum.
Etme anne. Öyle bir ihtimalden bahsetme.
Ay iyi tamam canım, tamam sustum. Sen beni dinleme zaten. Git, burnunun dikine git sen.
Ben size her şeyden haberim olacak demedim mi?
Ama efendim.
Kes. Onu nereye bıraktınız?
Marina'ya.
Nereye gideceğini söyledi mi?
Hayır.
İzlemeye devam edin o zaman.
Peki efendim.
Semra Hanımcığım, kimdi o adam? Sivil polis falan mı? Taylan'ın yanındaki kadını bulmuşlar mı?
Bana akbabaları hatırlatıyorsun Nesrin. Senin de şanssızlığın güzel kızım. Böyle bir anneye sahip olman. O olmasa çok daha güzel günler geçirebilirdiniz Taylan'la. O da şimdi canınla uğraşıyor olmazdı.
Manyak.
Ben sana zarar vermek istemedim. Gerçekten istemedim Taylan. Ben çok pişmanım. Şu yataktan kalkacağını bilsem yemin ederim canımı bile veririm. Kalkacaksın değil mi? Kalkıp konuşacaksın benimle. O zaman beni affetmen için gerekirse dünyanın yerini bile değiştireceğim. Sana kendimi affettireceğim. Taylan lütfen ölme. Lütfen. Lütfen ölme. Özür dilerim. Affet beni ne olur. Benim elimi tuttu. <laughs> İyileşecek değil mi?
Doktorunuz sizinle konuşmadı mı?
Nasıl yani? Hiç mi umut yok? Taylan lütfen ölme ne olur. Lütfen. Affet beni. Çok pişman.
Anneannem.